Birkaç gerçek önündeyim, yine çıktı bak tansiyon. Bir depresyon otelindeyim, adı dünya tam pansiyon. Ya, ya. Hadi gel bebek, rapimi dinle. Sana bunu anlatayım izninle. İlk kez ağladın, adını koydular. Irk ya da dil ya da garip bir dinle. Yürümeye başla, dokun tanı öğren. Artık varsın, varsa bir gölgen. Gör duy verileri yüklüyor aklın. Sen büyü, çoktan başladı farkın. Şimdi çocuksun, deli gibi koştur. Silahın vardır ama içi boştur. Vur kaç evcilik, tekmele şut çek. Oyunlar olacak zamanla gerçek. Yavaşça bedene oturuyor benlik. Gelişimin en gıcığı bu ergenlik. Leylek yok, sen akıllanıyorsun. Bilgilerinden kıllanıyorsun. Biraz da eğitim, kanlı savaşlar. Didişip didişip ağıt yakmışlar. Bunlar eskiden taşa tapmışlar. Onu da zamanla kağıt yapmışlar. Şu anda mevsimin bir iki dönemli. Bu kadarı yetsin, teneffüs önemli. Sen tek acıyı sivilce sanıyorsun. Derken birkaçını daha tanıyorsun. Birkaç gerçek önündeyim, yine çıktı bak tansiyon. Bir depresyon otelindeyim, adı dünya tam pansiyon.
Ses.
Heh.
Arka koltuk.
Sakso çeker, tamam mı? Aman iş bulamıyorum. Amına koyayım senin işini.
Arka koltukta Benimki seninkisi
Sakso çeker.
Dinle hayatı karıştırma.
Açın şu Instagram'ı. Öyle ya da böyle size açtıracağım he.